Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böğürtlen reçeli yapacağız. Şu anda böğürtlenlerimiz kararmaya başlamış. Çok güzel olmuşlar. Sizin için koparalım. Şu şekilde. Maşallah çok güzel gözüküyorlar. Evet, böğürtlenlerimizi toplamaya başlayalım. Biz kırmızıları bırakacağız. Zaten 1-2 hafta sonra onlar da olacak inşallah. Biz şu şekilde kararlarını toplayalım. Böğürtlenlerimizi topladık. Şimdi mutfağımıza gidelim. Evet. Böğürtlenlerimizi bahçemizden topladık. Temizledik. Şimdi yıkamaya alıyoruz. Evet, böğürtlenlerimizi üstüne fazla su vurmuyoruz. Sadece su değsin. Tozu gitsin yeterli. Şu şekilde hepsini her yere su değsin. Tamam. Süzemizi alıyoruz yavaş bir şekilde. Azdan su vuruyoruz. Süzülmeyi bırakıyoruz. Evet. Şimdi tenceremizi alıyoruz. Evet. Böğürtlenlerimizi yıkadık. Süzdük. Temizledik. Tenceremizi aldık. 4 su bardağı şeker üstüne koyacağız. Şu şekilde size göstereyim. Bu şekilde. Evet. 4 su bardağı şekerimizi böğürtlenimizin üstüne koyduk. Şimdi bu şekilde 5 saat beklemesi lazım. Böğürtlerin erimemesi için, özünü kaybetmemesi için 5 saat bekleyeceğiz. Ondan sonra ocağımıza alacağız. Evet. Bu şekilde. Evet. Böğürtlen reçelimizi dinlendirdik. Şekeri çok güzel bir şekilde almış. Özünü kaybetmemiş. Şimdi ocağımıza alacağız. Kaynamasını bekleyeceğiz. Evet. Ocağımızı aldık. Kapağını kapattık. Kaynamasını bekliyoruz. Evet. Böğürtlenimiz kaynamaya çıktı. Şimdi altını kısacağız.
Bir çay kaşığı limon tozu biz reçelimizin üstüne koyacağız. Şöyle dökeceğiz. Şeker tutmasın diye. İsterseniz 2-3 damla limon da sıkabilirsiniz. Kapağını açık bir şekilde, altı kısık bir şekilde 1 saat boyunca şu anda kaynamada olacak. Evet. 1 saat geçti. Reçelimiz hazır oldu. Şu şekilde hafif şöyle sallayalım. Şöyle yukarı kaldıralım. Şu şekilde damlarsa hazır olmuştur. Damlamasını size gösteriyorum. Evet. Reçelimizin altını kapatıp kavanozlarımıza alacağız. Sizin için az bir şey tadına bakacağım. Çok güzel görünüyor. Can çekti yani. Size öyle söyleyeyim. Evet. 1,5 kavanoz reçel çıkardık. Bir de şu çıktı. Bunu sizin için tadına bakacağım. Özünü kaybetmemiş. Çok güzel görünüyor. Şöyle alayım. Evet. Çok güzelmişler. Çok lezzetli. Ağızda resmen dağılıyor. Bu reçeli size yapmanızı tavsiye ederim. Evet. Bugünlük bizden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler sizlere.